Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tomurcuk gül modelini göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda lifin üzerinde yapmıştım. Lifin süslemesini monte etmiştim buraya. Onun modelini göstereceğim arkadaşlar, yapılışını göstereceğim. Bir tane pembeyle yaptım şu şekilde ben. Evet, hemen ben gülümün yapılışına geçeyim. Gülümü yapmak için çift katlı lif iplerimizden kullanacağım. Tığım dört numara bir nokta altmış milimlik tığ kullanıyorum. Bir tane zincir çekerek sabitleyeyim. Başladım burada yapımını. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şu ilk yaptığım zincirin içinden tığımı batırıyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. Şu ucunda kalan ipi de içinde yürüteceğim burada. üç tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım halkanın içinden trabzan yaparak halkamın içini dolduracağım arkadaşlar. Zinciri bir tane trabzan sayıyorum. iki oldu. Burada bir tane trabzan yaptım. Zincirle beraber iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane trabzanımı yaptım. Şu ilk yaptığım trabzan tepesinden tığımı geçirdim. İlmek kaydırmayla kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan yaptım. Diğer trabzan tepesine geçiyorum. Aynı yere bir, iki trabzan. Diğerine bir, iki trabzan. Her trabzan tepesine iki trabzan yaparak devam ediyorum. Alt sırada on iki tane trabzanım vardı. İkinci sıramda yirmi dört tane olacak. bir, iki tane aynı yere trabzan. Diğer trabzan tepesine geçiyorum. bir, iki. Diğerine aynı yere bir, iki.
Her tepeye bir, iki, bir, iki. Son trabzan tepesi kaldı burada. Bir, iki tane aynı yere batırdım yine. İlk yaptığım trabzan tepesine tığımı batırıyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. İki sıra yaptım burada. İlkinde on iki tane trabzan, ikinci sıramda yirmi dört tane trabzanım oldu. üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan yaptım. Zincirle beraber iki tane oldu. Şimdi burada bu sırada yine her tepeye bir, iki trabzan. Diğer trabzan tepesine bir, iki. Şimdi her tepeye iki tane trabzan yaparak bu sıramızı da bitirelim. Evet, sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım trabzan tepesinden tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. üç tane zincir çektim. Aynı yere bir trabzan yaptım. Hemen yanına bir trabzan daha. Diğer trabzan tepesine bir, iki. Aynı yere iki tane batırdım. Şimdi iki tane tek tek yapacağım trabzan. Bir tanesini bir yaptım bir tepeye. Diğerine bir. Bir sonrakine çift. Bir, iki tane aynı yere. İki tane tek. Bir, iki tek tek yaptım. Her tepeye bir tane bir tane batırdım trabzan. Diğer tepeye bir, iki trabzan aynı yere. Diğerine bir, diğerine bir. Bir sonrakine iki tane aynı yere trabzan yapıyorum. Şimdi bu sıramızı iki tane tek, bir tane çift olaraktan sıramızı bitirelim. Ve sıramın sonuna geldim arkadaşlar. İki tek bir çift yaparaktan iki zincir, üç zincir çekiyorum. Şu en son burada kalan dibinden tığımı batırdım, ilmek kaydırmayla kapattım, bir zincir çektim. Bu arası açık kalacak böyle. Burayı birleştirmiyorum. Bir parça ip bıraktım, ipimi kestim. İpimi çıkarttım buradan. Şu şekilde açık kaldı burası. Şimdi bunu çiçek şekline getirmek için parçamızın ön kısmını bize bakacak şekilde elime tuttum. Bu ters tarafı, bu düz tarafı. Düz tarafı öne bakacak şekilde. Bunu buradan saracağım şimdi. Şurada açık bıraktığım yer tepeye gelsin. Üst kısma. Bunu yavaş yavaş sarıyorum. Fazla sıkı olmasın sarmamızda.
Bunu sardım. Şimdi buradaki ipi orta yerden doluyorum. Sıkı bir şekilde. Şimdi bir düğüm atalım buradan. Bunu bağladım. Şu, şu fazla kalan ipi de buradan kesiyorum. Şimdi bir tarafını tutuyorum arkadaşlar. Bu diğer tarafını çevirip içinden geçireceğim. Bu şekilde açıyorum. Bu şekilde tomurcuğumuzu elde ettik. Şimdi bunun şu alttaki yeşil yerini yapalım. Yeşil ipimizi aldık. Bunu yeşil yerin tabanını yapmak için, bu dibine yaprağını yapmak için yeşil ipimi aldım. Burada bir tane zincir çektim sabitlemek için. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İlk yaptığım zincirin içinden batırıyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Boşluğun içinden bir trabzan yaptım. Zincirle beraber iki tane oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane trabzan yaptım. Bu şekilde dört yapraklı bir alt oluşturacağız. İlk yaptığım trabzan tepesinden tığımı geçirip ilmek kaydırmayla kapatıyorum. üç tane zincir çektim. Aynı yere bir trabzan yapıyorum. üç zincir daha çektim. Şu önde gözüken iki tane telin içinden tığımı geçirdim. Bir sık iğne yaptım. Bir pıtırık oluşturdum burada. Tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzan tepesine bir tane trabzan yaptım. üç zincir çektim.
Aynı yere sık iğne ile kapattım. Diğer trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. üç zincir çektim. Bir sonraki trabzan tepesine bir trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Hemen şu dibinden iki telden, öndeki iki telden tığımı geçirdim. Bir sık iğne yaptım. Tığıma doladım. Bir sonraki trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. üç zincir. Hemen dibine bir sık iğne yaptım, kapattım. Bir sonraki trabzan tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. üç zincir. Yanındaki trabzan tepesine bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Şu üç zincirin dibindeki şu iki tane zincirle trabzanın tepesindeki iki tane telden tığımı geçirdim. Bir tane pıtırık oluşturdum. Tığımın tepesini başını doladım. Yanındaki trabzan tepesinden bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Yine son yaptığım trabzan dibinden bir sık iğne yaptım. Hemen yanındaki sık iğne, pardon, trabzan tepesinden bir sık iğne yaptım. üç zincir çektim. Bir yanındaki trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. üç zincir. Tekrar burada bir tane pıtırık oluşturdum. Tığıma doladım. Son trabzan tepesi kaldı burada zaten. Bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Ben dibinden sık iğneyle sabitledim. Şu hemen yanından dibinden tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırmayla kapattım. Bir zincir çektim. üç tane zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum. Ön kısmı burada. Arkaya çeviriyorum. Şu aradan şu yuvarlağım var ya burada, onun dibinden tığımı batırdım. Bir sık iğne yaptım. İki zincir çektim. Diğer taraftan bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Burada yaptığım boşluğun içinden bir sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, Pardon, buradan isterseniz koparıp yapalım arkadaşlar, daha düzgün görünümlü için. Ben size bunu koparıp yaptığım şeklini göstereyim. Daha temiz bir görünüm elde ederiz öyle yaptığımız zaman. Gerçi sapını da beraber yapabiliriz ama ben sapını ayrı takacağım burada. O şekilde göstereyim. Tığıma yeşil ipini geçirdim. Buradan bir düğüm atıyorum. Şimdi bu gülümüze, şu gülün dibine bunu yerleştireceğiz. Bu şekilde. Şimdi biraz daha yukarı doğru çekeyim biraz. Düz tarafı dışarıda kalacak. Motifin ters tarafı iç, içe gelecek şekilde tutuyorum böyle. Şimdi ilk başta şu yaprağın içinden iğnemi dışa doğru alıyorum. Şu düğüm içeride kalsın, gözükmesin diye. İğnemi buradan diğer tarafa geçiriyorum. Hemen yanından iğnemi tekrar batırıyorum. Yine diğer tarafa geçirdim. Tekrar bir yanından iğnemi batırdım. Döne döne arkadaşlar tutsun diye her tarafından. Evet. Şimdi bu yapraklar ucundan tutturmasını yapacağız. Yaprağın şu uç tarafından pipiriye dokunmadan iğnemi çıkarttım. Tekrar hemen yanından batırıyorum. Diğer yapraktan çıkarttım iğnemi. Tekrar hemen yanından batırıyorum. Diğer yapraktan çıkartıyorum. Yine hemen yanından batırdım. Bir sonraki yapraktan yaparken de şu yaprağı biraz yukarı doğru çekerim ki yaprak büzüşmesin.
Tekrar hemen yanından batırıyorum. Orta kısımdan iğnemi çıkarttım. Evet. Tomurcuğumuz hazır bu şekilde. Ve buradan sabitleyelim. Dibinden kestim arkadaşlar. Bu şekilde tomurcuğumuz hazır. Şimdi şu sapını ve yaprağını, şu şekilde yaprağı da var burada. Onu yapalım. Yine yeşil ipimizi alıyoruz. Şu dip kısmından tığımı geçirdim bu şekilde. İpimin ucunu alıyorum. İçinden geçirdim. Şu bir zincir çektim. Bir de bu ipin alt tarafından şu şekilde çektim. İpi de içeri doğru aldım. Bunun hepsini kesmiyorum dibinden. Şuradan biraz kestim, fazla uzun olmasın. Çünkü döndüğümüz zaman da bunu içinde kaybedeceğiz. Bir zincir çekmiştim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane zincir çektim. Şimdi ilk zinciri bırakıyorum. Diğerine bir sık iğne yapıyorum. Diğerine bir sık iğne. Her zincirin içinden bir tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Tek tek zincirin içinden sık iğne. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Önemli bunlar benim için. Destek verirseniz sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Biliyorsunuz zaten. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Burada kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirim kaldı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri dönüyorum. Hemen dibindeki en son yaptığım sık iğnenin içinden bir sık iğne yaptım. Burada bir tane yuvarlak oluşturdum. iki zincir çekiyorum. Geri döndüm.
Tığıma doladım. Bu yaptığım, şu dört zincirle yaptığım yuvarlağın içinden bir trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan. Zincirle beraber üç tane oldu. İki defa tığıma doluyorum. Aynı yerden üç çekmeli trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. Hemen zincirin dibinden şu iki tane telden tığımı geçirdim. Bir sık iğne yaptım. Bir pirik oluşturdum. İki, bir defa doluyorum. Yine bir, iki tane trabzan yaptım. İki zincir çektim. Dibinden kapattım burayı, yaprağımı oluşturdum. Şimdi devam ediyorum bir sonraki zincirin içinden sık iğne yaparaktan devam ediyorum burada tek tek her zincire bir sık iğne. Şurada ipim vardı, bunu da aradan alalım. İçinde yürütelim bunu. Zincire batırdım. İpi de arasından koydum burada. Bir sık iğne yaptım. Arada bunu yürütelim. Evet, sık iğnelerle sonuna kadar geldim. Hemen dibinden yine kapatıyorum burayı da. İpimi kestim. Şu aralardan çekelim bunu arkadaşlar. Kaybedelim buradan. Tığımızla içinden çekelim, yürütelim ipi. Küçük küçük parçalar kaldı. Bunu, bunu da makasla kesebiliriz. Evet, bu şekilde tomurcuğumuz hazır. Şurada pembesi de var. Buradaki biraz daha değişik olmuştu. Bunun alt kısmını yuvarlağını yaptım. Üstünü de bir sıra sık iğne gittim arkadaşlar renkli iple. Sık iğne derken bir zincir çekip bir sık iğne batırdım. O şekilde etrafını döndüm, sonra sardım. Tomurcuk haline getirdim buradakini. Evet, güllerimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu çoğu yerde kullanabiliriz arkadaşlar. Lif süslemesinde. Hırka işleyip de üzerine dikebiliriz bunları. Güzel durur. Evet. Tomurcuk gülümüz bu şekilde arkadaşlar. Bir başka videoda, bir başka modelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.